Fransa'nın en çok konuştuğu, Fransa'da manşetleri süsleyen olaya, yani Louvre Müzesi'ndeki soyguna beş şüpheli daha yakalandı. Şüphelilerden birine suç mahallinden toplanan D N A örnekleriyle uğraşıldı. dört kişinin işbirlikçi olduğu düşünülüyor. Daha önce yakalanan iki şüpheli hakkında da suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve örgütlü suç işlemekten dava açıldı. Paris savcısı ise çalınan mücevherlerin kara borsaya düşmüş olabileceği uyarısında bulunuyor.
Film gibi soygunla ilgili soruşturma derinleştirildi. Beş kişi daha gözaltına alındı. Çalınan mücevherlerse ortada yok. Louvre Müzesi'ndeki soygunla ilgili soruşturmayı yürüten Organize Suçlarla Mücadele Birimi, Paris'in kuzey banliyölerinde operasyon düzenledi. Beş kişi gözaltına alındı. Şüphelilerden birine suç mahallinden toplanan D N A örnekleriyle ulaşıldı. Dört kişi ise soygun hakkında bilgi verebilecek olmaları ya da soyguna doğrudan ya da dolaylı biçimde yardımda bulunmuş olabilecekleri şüphesiyle gözaltına alındı. Böylece hali hazırda yedi kişi soruşturma kapsamında yakalanmış durumda. Geçen hafta gözaltına alınan iki şüpheli ise tutuklandı. İki kişi hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve örgütlü suç işlemekten dava açıldı. Şüphelilerden biri Cezayir vatandaşlığı bulunan otuz dört yaşındaki Ayet Galemallah. Hırsızlıktan sabıkası bulunan şüphelinin soygun sonrası kaçmak için kullanılan motorlardan birinin üzerinde D N A örneği bulundu. Şüpheli Paris Havalimanı'nda Cezayir'e giden bir uçağa binmek üzereyken yakalandı. Tutuklanan diğer kişi ise Mali kökenli Fransız vatandaşı Niakate Abdoulaye. Daha önce çok sayıda hırsızlık olayına karışan otuz dokuz yaşındaki Abdoulaye, Paris'in kuzey banliyösünde yakalandı. Onun da müzenin kırılan camlarında D N A örneğinin tespit edildiği belirtiliyor.
Mücevherlere gelecek olursak, mücevherler bu kadar kişinin yakalanmış olmasına rağmen henüz daha bulunmuş değil. Fakat Paris savcısı önemli bir açıklama yaptı. Dün Paris, Paris'te bir radyoya verdiği açıklamada o da e, mücevherlerin kara borsaya düşmüş olabileceği bilgisi. E, bu tabii sadece bir e, tahmin ama savcılık eğer bunu söylüyorsa diyor e, Fransız basını, bir bildiği var. Demek ki bir e, haber aldılar. Bu mücevherlerin şu anda kara borsada ya da mücevher kara borsasında olma olasılığı yüksek.
Louvre Müzesi'nde on dokuz Ekim'de yaşanan ve yedi dakika süren soygun sonrası sergilenen bazı mücevherler Ulusal Merkez Bankası'na taşınmıştı. Müzeden çalınan eserlerin maddi değerinin seksen sekiz milyon euro olduğu tahmin ediliyor.